Biz insanları ne partimize, ne mezhebimize, ne tarikatımıza, ne meşrebimize, ne cemaatimize, ne grubumuza, ne şuraya ne buraya davet etmeyiz. Biz insanları Allah'a davet ederiz. Biz insanları fıtrata davet ederiz. Bize gel demeyiz, kendine gel deriz. Kendine gelmek, fıtrata gelmek demektir. Fabrika ayarlarına geri dönmeye davet ederiz. Bozulan, format atılan bilgisayarlar nasıl virüslerden temizlenir ise, onlara nasıl antivirüs programları yüklenir, gelecek virüslere karşı koruma altına alınması düşünülürse, Müslümanın da antivirüs programına ihtiyacı vardır ki o fıtrat dini ve fıtrat kitabı olan Allah'ın kitabıdır. Allah'ın kitabıyla fıtratlanmaya, formatlanmaya ihtiyacımız vardır. Bilgisayarlara kurduğunuz antivirüs programları gün gelir eskir. Yeni virüsleri tanımaz eski virüs programları. Onun için programların güncellenmesi gerekir. Bilim diliyle, bilgisayar diliyle update yapmak lazım. Müslümanın update'i Kur'an'la abdest almasıdır. Bizim update'imiz kitabımızdır. Buna yüzünü çevirecek, bununla her yeni gün yeni bir duyarlılığı hayatının merkezine koyacak. Böyle olursa bir ve beraber olmanın derin huzurunu yaşayacaklardır Müslümanlar. Ama bu ruhtan ayrılıp herkesin kendi başına buyruk olduğu bölük pörçük bir görüntüyle, İslam dünyasının dayanılmaz perişan görüntüsüyle karşılaşmamızın asıl sebebi vahiyden yüz çevirmemiz olmuştur. Bugün istikamet bulmak isteyenler rotasını Kur'an'a çevirmek zorundadırlar. Peygamberi sünneti merak edenler de bu sünnetin Kur'an'la buluşmak olduğunu asla unutmamalıdırlar. Kur'an'a rağmen bölük pörçük bir görüntü ortaya koyup Müslümanların dünya üzerinde birinin öbürünün vagonu olmak durumunda kalmalarına sebep olanlar yeniden bir durum değerlendirmesi yaparak Kur'an'la şereflenip onun ilahi ilkelerine sımsıkı yapışıp ama i'tisam dediğimiz bir saf duyguyla, masumane bir saf duyguyla kendi egosunu Kur'an'a uydurmak, kendi egosunu Kur'an'a tasdik ettirmek için değil, Kur'an'ın dediğini dediğim diye kabul edebilecek yiğit bir dönüşe acilen ihtiyaç vardır.
Siz bölünürseniz, siz parçalanırsanız, siz gereksiz tartışmalarla efor kaybederseniz, siz dua yaparken ellerimi öyle mi kaldırayım, böyle mi kaldırayım, öyle mi yapayım, böyle mi yapayım derken elin alemin adamı senin ellerini kesmenin planlarını yapıyor. Onlara karşı dik duruş ortaya koyabilmek, vahyin dediği gibi adam gibi adam olmaktan geçer. Fıtratına dönmek, fıtratınla buluşmaktan geçer. Kime sorarsanız herkes kendisini haklı görür. Aynen kardeşimizin okuduğu ayette olduğu gibi ve la tekûnû minel müşrikîn. Müşriklerden olmayın. Minellezîne ferrakû dînehum ve kânû şi'a. Bunlar ki dinlerini paramparça etmiş, kendileri bölük pörçük ayrılmışlar. Küllü hizbin bimâ ledeyhim ferihûn. Üstelik her grupta sahip olduğuyla mutlu bir görüntü vermektedir. Kime sorsan ben haklıyım diyor. Ama onun haklı olup olmadığını gel Kur'an'a soralım deyince Kur'an'ın hakemliğini kabul etmeyen adama zinhar güvenmeyeceksiniz. Kur'an'ın hakemliği hakikatın hakemliğidir. Onunla bu ümmet tevhidini yakalayacaktır. Onunla bu ümmet izzetine kavuşacaktır. İnnehu lezikrun leke ve likavmik. Kur'an senin ve kavmin için bir onurdur, bir haysiyettir, bir şereftir. Ve sevfe tüselûn. Hepiniz Kur'an'dan sorgulanacak, Kur'an'dan hesaba çekileceksiniz. O halde en büyük cihat, en büyük değerlerin insanlara aktarıldığı cihattır. İşte onun adı Kur'an'ı anlatmaktır. Kur'an'ı anlatanlar, Kur'an'la cehdini buluşturanlar, içtihadını, cehdini, cihadını Kur'an'ı anlatmak diye şekillendirenler hakikat anlamda mücahit ismini almaya hak kazananlardır. Efendimiz'i Furkan suresi 52. ayette inşa ederken Rabbimiz ona bu emri vermiş ve o da bu emri sadakatle uygulayarak Mekke'de toplumun tohumlarını atmış, Yesrib denen Medine'ye vahyin ışıklarıyla dönebilmeyi başarmıştır. Vahiy şehri Ümmül Kura yapan, Yesrib'i Medine yapan, medeniyet dönüşümü meydana getiren, dinin ve hukukun uygulandığı, karanlıkların terk edilip aydınlıkların buluşturulduğu muhteşem bir ilahi prensipler bütünüdür. Bu kitap sadece 610-632 yılları arası Mekke ve Medine'sinin fotoğrafını çekmek için gönderilmiş değildir. Bu kitap madem dönüşüm sağlamıştır, o dönüşüm Bu kitabın bir sıfatıdır. Kim bu kitaba sadakatle sarılırsa bu kitap onu izzetiyle yüceltecek ve Allahu Teala'nın garantili ifadesiyle kendisini değiştirenleri Allah da hakikat anlamında, istikamet anlamında değiştirecek ve onu sırat-ı müstakim denen yolun yolcusu yapacaktır. Size bir davet ve o davetin doğru anlaşılması ile ilgili bir dua cümlesiyle konuşmamı bitirmek istiyorum. Yunus suresinin 25. ayeti. Bakın ne buyuruyor Rabbimiz? Estağfirullah. Vallahu yed'u ila daris selam. Allah herkesi, hepinizi dar-ı selama davet ediyor. Allah sizi çağırıyor. Barış yurduna, esenlik yurduna, selam yurduna, selamet yurduna, İslam'a, Kur'an'a davet ediyor sizi. Ve yehdi men yeşâ'u ila sıratın müstakim. Ve isteyen herkesi o müstakim yola ulaştırıyor, onlara hidayet ediyor. Gelin gecenin hatırına müstakim yol denen hakikat yolunun yolcuları olma noktasında Rabbimizin duasına icabet edelim. Onun davetini yürekten karşılayıp hayatımızın her anını Kur'an'la buluşturmanın izzetini, onurunu, şerefini yaşayarak dünyadaki çeşitli ülkelerde yaşanan insan katliamı diyebileceğimiz faaliyetlerin artık yaşanmaması için diri ve dik bir ümmet olabilmenin izzetini ve onurunu üzerimizde taşıyalım. Mısır'daki kardeşlerimize, Suriye'deki kardeşlerimize, Tunus'takilere, Libya'dakilere, Yemen'dekilere, Arakan'dakilere, Çeçenistan'dakilere, Bosna'dakilere, Müslüman olan ve mazlum olan herkese, ama sadece Müslüman olanlara değil, mazlumun dini, milliyeti ve cinsiyeti sorulmaz. Mazlumun yanında olmak Müslüman izzetinin olmazsa olmazıdır. Zulüm bizden geliyorsa ben bizden değilim deme cüretini ortaya koymayı gerektirir. Onun için sizinle Dar-ı Selam yolculuğuna çıkmak ve Kur'an'ın Müslümanı olma noktasında peygamberi sünneti hakikaten hayatımıza hakim kılma noktasında azim ve kararlılıkla hareket etme davetimizi yineliyor. Gecenizin hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.